Arkadaşlar Benim Hobi Dünyam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrar hatmi çiçeğiyle merhaba diyoruz. Bu videomuzda hatmi çiçeğinin dolması nasıl yapılır sizlere bunun tarifini vereceğim. Ama öncelikle hatmi çiçeklerimizi bir toplayalım.
Bunların şu tohumlarından da toplayacağız. Böyle yeşilli. Onlar da aktarlarda falan satılıyor. Onlar da çok faydalıymış.
Hatmi çiçeğini sizin için de arkadaşlar topladık. Dolap uygulamasını, e, kurusunu bıraktım sizler için. Dilerseniz oradan alım yapabilirsiniz.
Bunlar daha açmamış. Onları almıyoruz. Açılmamışlar mı?
Şunları koyayım.
Şunları da alalım. Şöyle. Şöyle, şöyle.
Bu şekilde. Şimdi farklı bir tarafa gidelim. Arkadaşlar farklı bir bölgeye geldik. Bakın şunların güzelliğine bayıldım. Bunlar çok da güzel.
Pembiş pembiş açmışlar. Bak bunlar da yarın açacak. Yoldalar.
Bakın şu da açmaya çalışıyor.
Baksana diğerini.
Farkına bakın. Şöyle göstereyim. Diğeri daha açık bir ton.
Güneşe bak. Aynen.
Bunlar daha pembe. Bunlar gün geçtikçe daha da böyle büyük açıyorlar arkadaşlar. Bayağıdır topluyoruz. Bunlar tam dolmalık olmuş. Şöyle poşetime koyayım elimdekileri. Bu sene bol bol kuruttuk. Şerbetini yaptık. Eğer videomuzu izlemediyseniz arkadaşlar kanalımıza giderek izleyebilirsiniz. Şöyle sonuncuyu da alayım. Bakın hala tomurcukları var. Bu yarın gelecek.
Bunlar tohumları açmışlar. Bunlar tomurcukluklar.
Bakın tohumları da göstereyim.
Tomurcuk. Şunlar açmışlar.
Şimdi burayı da topladık. Başka bir tarafa gidelim. Şu an yolumuza kaplumbağa kardeş de çıktı. Bizden biraz korktu. Hemen kabuğuna saklandı.
Gitmemizi bekliyor. Arkadaşlar şimdi buraya da geldik. Burayı da toplayacağız.
Bu da lila.
Yok, lila değil.
Ya?
Toz pembe.
Toz pembe. Ah.
Hı hı.
Ben de
Bunlar biraz daha küçük. Diğer topladığımız yerlere göre.
Ama bunlar kalp şeklinde. Buralar.
Bakın yapraklarını.
Kenarları kalp şeklinde.
Biraz küçük olur ama bunları da kullanabiliriz. O yüzden bunları da alıyoruz.
Bunları da farklı şekilde kullanırız. Dolması olması.
Artık bir yandan tohumlaşmaya da başlamış. Şunları da alıyorum artık. Bunları da kurutmaya koyarız. Onları da es geçmiyorum.
Onlar açmışlar, dün açmışlar, bugün kapanmış.
Evet. Şu uçları da alalım. Şu şekilde. Annem alıyor. Ben de şuradan alayım. Sonra videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar dolma yapımına geçebiliriz. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi sizlere bu videomuzda içimizi nasıl hazırladığımızı anlatacağım. Ve devamında hem kabak çiçeğimizi hem hatmi çiçeğimizi dolum işlemlerini göstereceğim sizlere. Öncelikle burada pirincimiz, bulgurumuz, dört adet soğanımız, üç adet sarımsağımız, bir adet kadar da biberimiz var ve iki yemek kaşığı kadar salçamız var. beş yüz grama yakın pirincimiz, üç yüz grama yakın da bulgurumuz var arkadaşlar. Şimdi öncelikle soğanlarımızı doğramaya başlıyoruz. Ee, biz kendimiz herhangi bir dereotu ya da nane kullanmıyoruz arkadaşlar.
Evet, doğru.
Sadece
Maydanoz isteğe göre maydanoz kullanabilirsiniz, nane kullanabilirsiniz.
ama biz kullanmıyoruz.
Dere, biz sade seviyoruz bunu.
Önce soğanımızı doğruyoruz. Sabahın erken saatlerinde kalkıp kabak çiçeğini topladık. Dün de arkadaşlar hatmi çiçeğimizi toplamıştık. Bugün menüde hem hatmi hem kabak çiçeği dolması var.
Başka arkadaşlar siz hatmi çiçeğinden neler yapıyorsunuz? Aşağıya yorum olarak bırakın. Bolca soğan ve sarımsağımızı doğradık.
Böyle.
Yağımızı döktük.
Şimdi bu iyice ölsün soğanlarımız. Bu arada da çiçeklerimizi temizleyelim biz.
Kabak çiçeklerimizi temizliyoruz arkadaşlar soğanımız ölene kadar.
Arkadaşlar kabak çiçeğinin e, şurasını alaraktan da doldurum yapıyorlar. Şöyle. Ama ben burasını çok sevdiğim için burasını almıyorum. Ya isteğe bağlı o, orasını alıp almamak. Çok tatlı olduğu için burası. Burasında tat var yani, şeker gibi. Ben o yüzden onu çok seviyorum ve orasını almıyorum. Böyle dolduruyorum. Ortasında böcek olur. O yüzden alıyoruz falan diye. Böcek, böceği falan yeni açarken ben alıyor, topluyorum. O yüzden böceği falan olmuyor. Geç bırakmıyorum yani. Erken topladığımdan böcek gibi bir şeysi olmuyor. O yüzden de ben burasını çıkarmıyorum. Böyle dolduruyorum ve şu anda tertemiz.
Şimdi arkadaşlar kabak çiçeklerimizi temizleyip gelelim. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz.
Şimdi iki kaşık salçamızı ilave edelim. Bunu karıştıralım. Salçayla da soğanımızı kavuralım.
Bakın arkadaşlar biz de soğanlar ölene kadar hemen bitirdik kabak çiçeklerinin temizliğini. Birkaç tane kaldı. Salçamızı da bir yandan karıştırıyoruz yakmamak için. Böyle.
Bir su bardağı da yanlarına
Biraz daha
iki su bardağı su açmak için, içinde salçalar tüm tüm kalmaması için. Evet. Şimdi bulgurumuzu dökelim. Fark etmez, karışık da dökebilirsiniz aynı anda. Ben yıkadım ikisini ayrı ayrı. Şimdi pirincimizi dökelim. Pirincini fazla e, koydum. Sebebi bulgur fazla özleşmiyor. Pirinç fazla özleştiği için bunu daha fazla koydum. Dağılmaması için. Biraz daha su koyacağım. Üstü bakar. Fazla da olmasın. Şimdi biraz tuz atalım. İki tatlı kaşığı, bir buçuk, bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra şimdi salçasını tamamen karıştırıp böyle salçalar tüm kalmasın. Evet, biraz suyunu çeksin, kaynasın. Ondan sonra altını
kapatırız.
şimdi
Suyunu çekene kadar arkadaşlar biz de hatmi çiçeklerimizi temizlemeye başlıyoruz.
bahçemizin ürünleri arkadaşlar. Bamyalarımız.
Bamyalarımız.
Çıktığımızda hepsini toplayıp geliyor. Karışık oluyor. Şimdi hatmi çiçeklerimizi temizleyelim. Ya böyle de dolduruyorlar. Bunu kesin.
O uç kısmını alıyoruz arkadaşlar biz. Aynı şerbette yaptığımız şekilde, şerbette de bu şekilde temizlemiş, bu şekilde temizlemiştik.
Eğer dilerseniz daha önce kabak çiçeği dolması nasıl yapılır videomuz var. Oraya uğrayarak yapabilirsiniz. Biz bugün sizlere hatmi çiçeği dolması nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bu içimizde arkadaşlar hem kabak çiçeğine hem hatmi çiçeğine hem yaprak sarmasına bunlara kullanıyoruz.
Yaprak sarmasına.
Hem de e, biber, domates böyle dolmalarına da kullanıyoruz. Değil mi?
Aynı. Aynı. Ben sadece yaprak sarmasına falan pirincini biraz az kullanıyorum. Ben bugün fazla kullandım pirincini ki böyle daha şeyli olsun diye, dağılmasın diye fazla koydum.
Ama isterseniz yeşillik de kullanabilirsiniz. O sizin keyfinize ve zevkinize, tercihinize kalmış bir şey.
Aynı. O tercihinize kalmış bir şey. Biz fazla sevmiyoruz yeşilliği.
Bu şekilde e, yiyeceklerin dolmaların içinde çok sevmiyoruz.
O yüzden
Ama lezzet veriyor mu? Evet. Şimdi arkadaşlar bunları da bitirip gelelim. Arkadaşlar içimizde oldu. Altını kapatıyoruz bu şekilde.
biraz soğumaya bırakalım.
Biraz soğuyacak, sonra dolum işlemine geçeceğiz. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar emeklerimizin karşılığı olarak beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. İçimiz soğudu. Hemen hatmi çiçeklerimizi doldurmaya başladık.
Yıkadık. O yüzden biraz kapandı. Şöyle açalım.
Hani sen şöyle geç, ben şuradan doldurup çekeyim.
Şöyle.
Tepeden göstereyim arkadaşlar nasıl doldurduğumuzu.
Evet arkadaşlar, bu şekilde hatmi çiçeklerimizi tamamen doldurup geliyoruz. Sonuncuyu da yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde doldurduk.
Şimdi açılmaması için ben hemen şöyle bir tabak koyuyorum. Şimdi biraz yağ gezdireceğim. Az bir şey. Sonra hemen al üstünü açılmaması için kapatıyorum. Tabağımızı çiçeklerimiz açılmasın diye kapattım. Ağırlık yapsın. Sonra suyunu dökeceğim. Şöyle. Tamam. Birazcık daha üstü batı koyacağım. Ve bunu kısık ateşte pişireceğim. Şöyle.
Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar hatmi çiçeklerimizi. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar hatmi çiçeği dolmamızı yaptık. Umarım tarifimiz hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.